Sen git yat dinlen. Çok işimiz var sonra.
Yo, işimiz şimdi. Şu an. Bunu yapanı bulacağız.
Bizim elimiz armut mu topluyor? Bulundu.
Kim?
Gürbeyler. Abin içeride büyük abilerini indirmişti ya. İşte o da o.
Onlar değil. Adnan'ı ara.
Uşağın mı var lan?
Uzanamıyorum ben. Görüntülü.
Ne görüntüsü lan? Başlatma görüntüsünü. Al. Kendin ara.
Buyur İskender Bey. Kartal. Vay be. Çok şükür. Nasılsın?
İyiyim abi. Zahmet verdik sana da oralara kadar, kusura bakma.
Olur mu öyle şey? Söyle bakalım.
Abi şu tamirhanenin arkasındaki dorselere doğru gidersen. 45G1.
Eyvallah. Kartal. Korkuttun bizi ha.
Devrilmedik daha.
Neyin peşindesin?
Sana bu yemi kim attı? Oyununu bozmanın peşinde.
Aç. Evet Kartal. Kadronun yarısı burada. Aç. Burası da yedek kulübesi.
Ne lan bunlar?
İşte bize sıkan adamlar. Gürbeyler yaptı dedin ya. Bak bakalım bir, öyle bir halleri var mı?
Adnan yorduk seni. Kusurumuza bakma sen.
Olur mu öyle şey? Bir isteğiniz olursa söyleyin. Çocuklara söylerim, gereğini yaparlar. Hadi selametle.
Ben tır dorsesinde iki abimi kaybetmişim. Gösterdiğin şekle bak. Ter bastı. Ne diyeceksen de. Ne gösteriyorsun bana racon racon? Söyle. Başlarındakini getirsinler buraya. Ötekileri de ilk gemiyle en uzak yere sallasınlar.
Bu gürbeyleri ne zaman aldırdın diye sormayacak mısın? Soru o çünkü. Balkan hapisten çıktığı günün bir gece öncesi. Ya.
Onlar yapmadı diyorsun.
Gürbeyleri kim söyledi sana?
Barbaros. Barbaros bizi şaşırttı mı diyorsun?
Göreceğiz diyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.